Canım anneni diyorum, anneni. Genç kızın ağzından çıkan cümleler genç adamın kalbine işlemiş, adeta beyninden vurulmuşa çevirmişti. Varlığında baş tacı olan annesi, kendisi için el kapılarında çalışan annesi demek bir çöp tenekesi yerine konuluyordu. Demek annesi çöp tenekesiydi. O çilekar, o fedakar, o cefakar kadın, canı gibi sevdiği annesi konulacak yer bulamıyordu hayat arkadaşı tarafından. Anasına kız çöp tenekesi diyordu. Tek kelime etmedi. Eve dönünce de bir şeyden bahsetmedi. Zavallı anne gelininin kendisi hakkında düşündüklerinden habersiz nasıl olduğunu soruyordu durmadan. Onu övüp övüp duruyordu. Acı acı güldü bu durum karşısında genç adam. Nihayet bir ay geçti, nikah günü geldi. Bütün hazırlıklar bitmiş, arabalar dairenin yolunu mekan tutmuşlardı. Salon ağzına kadar doluydu. Dışarıya taşan davetliler heyecanla birbirlerine bakıyorlar, yeni evleri görebilmek için birbirleriyle yarışıyorlardı adeta. Oturdular masaya, nikah memuru geldi ve sordu, kızım dedi. Ahmetoğlu Cihan'ı kocalığa kabul ediyor musun? Kız büyük bir mutluluk içerisinde evet cevabını verdi. Döndü adam bu defa, peki oğlum dedi, sen Zeynep kızı Zeliha'yı zevceliğe kabul ediyor musun? Hayır etmiyorum dedi genç adam. Salonu ayağa kaldırdı bu ses. Gözlerinde hayret ifadesiyle herkes bir şok geçirmiş gibi erkeğe Cihan'a bakıyorlardı. Memur şaşırmıştı. E peki şimdiye kadar neredeydin? Şimdiye kadar neredeydi aklın? Başladı çocuk anlatmaya. Efendim dedi, babam beni küçük yaşlarda bırakıp vefat etti. Annem dışarılarda çalışarak gençliğini bana harcadı. Çalıştı, çabaladı, giymedi, giydirdi, yemedi, yedirdi. Beni büyüttü, okutup adam etti. Annem benim yanımda oturacak, rahat edeceği zaman bu gördüğünüz gelin adayı hanım annemi bir çöp tenekesi yerine koyarak evde onu koyacak yer bulamayacağını, bulamadığını anlattı. Annemi bir çöp tenekesi olarak görüyor ve istemiyor. Benim annemi istemeyen, ona o şekilde muamele yapan kadını ben de istemiyorum. Varsa annesine çöp tenekesi dedirtecek, buyursun alsın gelinini. Böyle dedi, yerinden kalktı, annesinin yanına gitti, aldı, hayret ve gözyaşları içerisinde salondan ayrıldı damat. Bu olaydan sonra gelin kız evine döndü ve aradan yıllar geçmesine rağmen hala evlenemedi.